Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bolu'dan sesleniyoruz. Yanımızda telefon alanında faaliyetlerini gösteren Uğur Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Uğur Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız Uğur Bey? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Adım Uğur. 2005'ten bu yana bu sektördeyim. Yaklaşık 17 yıl oldu. Teknik servis, ikinci el, sıfır cihaz alım satımı ve aksesuar işi yapıyoruz.
Uğur Bey, biraz daha hizmetlerimizden, faaliyetlerimizden açarak bahsedebilir miyiz? İzleyicilerimiz detaylı bilgilensinler.
Tabii ki dediğim gibi teknik servis alanında hizmet veriyoruz. Yani bozuk arızalı cihazlar, onarım, bakım. Bunun yanı sıra cep telefonu aksesuarları ve bilgisayar aksesuarları satımı yapıyoruz. Tablet, bilgisayar ve cep telefonu onarımı yapıyoruz. Aynı zamanda tablet ve bilgisayar da alım satım yapıyoruz cep telefonu işinin yanı sıra.
Alım satım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz Uğur Bey?
Alım satım yaparken ürünün teknik incelemesini yapıyoruz ilk önce. Daha sonra müşterimize cihazın faturası olup olmadığını, nereden satın aldığı gibi bilgileri soruyoruz. Daha sonra müşterinin şartları uyduğunda kimlik fotokopisi ve satış sözleşmesiyle ürünün satışını gerçekleştiriyoruz. Yani satın alımını gerçekleştiriyoruz.
Satış sözleşmesi de yapıyorsunuz sizler burada. Bunu ne için koydunuz bu sözleşmeyi?
Satış sözleşmesini şundan dolayı yapıyoruz. Bizim sektörümüz elektronik sektör, ticareti, elektronik alım satım yapılan bir sektör. Cep telefonu işi çok hızlı satılan, çok hızlı alınan bir sektördür. Yani hızlı paraya dönen bir ürün. Bu yüzden sorunlar çıkabiliyor. Yani bazı müşteriler ikinci el cihaz sattığımız için bazı şeylerde daha sonra sorun çıkartıp inkar edebiliyor. Yani yapmadık, etmedik ya da şöyle olmuştu falan diyebiliyor. Bunları ispat açısından ve yasal olarak kendimizi garantiye almak açısından satış sözleşmesi yaparak cihazlarımızı satıyoruz.
Hem kendinizi aslında hem de karşı tarafı güvenceye alıyorsunuz. Çünkü siz sıfır ve temiz cihaz verdiğinize dair bir belge imzalatıyorsunuz karşılıklı olarak. Uğur Bey, burada teknik servis alanında tamirlerimizi yaparken orijinal parçalar mı kullanıyoruz, nasıl bir yol izliyoruz?
Ürünlerimizin %90'ı orijinaldir. Zaten müşterilerimizi bu konuda ilk önce bilgilendiriyoruz, uyarıyoruz. Orijinal ürünlerin maliyeti biraz yüksektir ama sorun yaşamamak açısından bütün müşterilerimize orijinal ürün kullanmasını ve orijinal parça kullanmasını tavsiye ediyoruz. Bu şekilde yönlendiriyoruz. Zaten yan sanayi ürünü genellikle kullanmak istemediğimiz için yan sanayi talep edenlerden iş almamaya dikkat ediyoruz.
Uğur Bey, biliyorsunuz ki teknik servis aslında insanların biraz da korktuğu bir nokta. Çünkü telefonlarım acaba kurcalanır mı, işte herhangi bir içerisine bir şey girer mi ya da malzeme çalınır mı gibi korkular yaşıyorlar. Siz insanların güvenini bu konuda nasıl sağlıyorsunuz?
Kesinlikle haklısınız. 16 senedir bu işi yapıyoruz. İnsanların bu konuda teknik servis işi yapan işletmelere güvenmesini tavsiye ediyorum. Çünkü artık dijital çağda yaşıyoruz. Yapılan bir yanlış mutlaka o işletmeye geri dönecektir. Bu da bedel olarak belki geri döner. Bunu net bilmiyoruz ama bir cihazın içinden parça çalınması pek mümkün değildir. Genelde belgeli iş yapıldığı sürece bizim açımızdan hiçbir sıkıntı yok. Yani fatura kesip verildiği takdirde müşteriye yapılan işe karşılık müşterinin elinde her zaman bir ispat belgesi olacaktır. O ispat belgesiyle geri geldiğinde müşterinin sorunları acilen ivedi bir şekilde çözülür. Yani bununla alakalı hiçbir şey olmasın, yani soru işareti olmasın müşterinin aklında.
Her türlü yine yazılı bir belge üzerinden güvenleri sağlıyoruz burada. Yani öyle orijinal ürün aldılar, içerisinden yan sanayi ürün taktılar gibi bir şey söz konusu olamaz. Her şey bilgileri dahilinde gerçekleşiyor. Peki işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz Uğur Bey?
İşimizi yaparken öncelikle temiz çalışmaya ve dürüst davranmaya dikkat ediyoruz. Temiz çalışırsak ve dürüst olursak müşteri bize ikinci bir müşteri olarak geri geliyor. Bunun farkında olarak iş yapıyoruz. Bizim için önemli olan müşteridir. Yani müşteri odaklı çalışıyoruz. Yerinizin nerede olduğu önemli değil. Eğer müşteriler sizden memnunsa size sürekli gelecektir. Bu yüzden müşteriyi memnun etmek bizim için birinci sırada geliyor.
Raflarınızda, tezgahınızda bulunmayan bir telefon diyelim. Sizlere talep edildiği takdirde buraya getirilip satışı da sağlanıyor mu?
Kesinlikle evet. Sıfır ya da ikinci el garantili ürünler mutlaka tedariği yapılıp temin edilip müşteriye sunuluyor.
Peki Uğur Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Diğer firmalardan ayıran farkımız titiz çalışmak, bir de tecrübe diyelim.
Peki Uğur Bey, izleyicilerimize bir tavsiye vermek isteseydiniz kendi sektörünüzle ilgili bu ne olurdu?
Ya şöyle, ben bir örnekle bunu açıklayacağım. Nasıl ki insanlar kuaföre giderken ya da berbere giderken sadece bir kişiye güvenip gidiyorlar. Telefon işi de bu şekildedir. Bizim sektör de böyledir. Güvendikleri bir işletme olsun ve sadece oraya gitsinler. Yani çok fazla işletme gezildiğinde insanların kafası karışıyor ve değişik fikirlere giriyor. Bence herkesin kendine özel bir telefoncusu olması lazım.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Tüm telefon arızalarınızda, ikinci el ya da sıfır cihaz almak istediğinizde ya da bir aksesuara ihtiyaç duyduğunuzda telefon burada olarak biz sizlere hizmet etmeye hazırız.
Diyoruz ve sevgili Uğur Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.